Merhaba arkadaşlar. Kazanım kavrama testlerinden fizik bilimine giriş birinci testten başlıyoruz. Birinci soru, aşağıdakilerden hangisi fizik biliminin ilgi alanına girmez? Şıklara baktığımız zaman arkadaşlar teleskobun çalışma prensibi bu hangisine girer arkadaşlar? Bu optiğe girer arkadaşlar. Fiziğin optik dalına girer. Daha sonra C şıkkına baktığımız zaman küresel ısınma etkileri. Isınma olayı varsa arkadaşlar bu bizim termodinamik sınıfına girer arkadaşlar. Daha sonra dünyanın manyetik alanına baktığımız zaman bu da fiziğin alt dallarından elektromanyetizme girer. Elektromanyetizma. Daha sonra diğerine baktığımız zaman E şıkkına yüksek hızlı tren. Bunda mekanik de olabilir. Mekanik de olur. Elektromanyetizma da olur arkadaşlar. Diğerine baktığımız zaman B'ye baktığımız zaman yanma olayı arkadaşlar. Bu bir kimyasal olay olduğu için B şıkkı bu kimyasal olay. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız Bursa'dır. İkinci soru, fizik bilimi aşağıdaki bilim dallarından hangisine doğrudan katkıda bulunmaz arkadaşlar? Şıklar incelediğimizde biyoloji arkadaşlar DNA'nın yapısı için atomik fizik bilgileri kullanan arkadaşlar. Yani bu doğrudur. Astronomi ile ilgilenir zaten arkadaşlar. Gök bilimiyle fizik. Bu da doğru. D şıkkına baktığımızdan coğrafya gökyüzünde meydana gelen doğa olaylarına, rüzgar oluşumuyla ilgilenir. Dolayısıyla fizikle ilişkisi vardır arkadaşlar. <clears throat> Kimyaya baktığımız zaman arkadaşlar ikisi de madde inceliyor. Dolayısıyla bu da vardır. Sadece doğrudan ilgilenmediği arkadaşlar psikoloji arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Üçüncü soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi fizik biliminin diğer bilim dalları etkileşimini ortaya çıkan bilim dallarından biri değildir? Baktığımız zaman arkadaşlar A, B, D, E bunlardan biridir. Ama nükleer fizik arkadaşlar fiziğin toplam zaten 8 tane alt dalı vardı. Bunlardan bir tanesi de nükleer fizik değildir. Dolayısıyla bu fiziğin alt dalı oluyor arkadaşlar. İstenmediğine göre arkadaşlar şıklardan hangisi? Ceyhan. Dördüncü sorunun cevabı Ceyhan. 5'e baktığımız zaman fizik evrendeki olgu ve olayları değişik alt alanlarda inceler. Buna göre olayları seçeneklerle eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır? Şimdi arkadaşlar dünyanın ayı çekmesi olayı diyor. Bu arkadaşlar elektromanyetizma alakalı. Yani bu gitti. İklimlendirme sistemlerine baktığımız zaman arkadaşlar bu <clears throat> termodinamikle alakalı arkadaşlar. Bu da gitti. Telefonda seslerin iletimi arkadaşlar. Telefonda seslerin iletimi mekanik olur. Çekirdek reaksiyonlar sonucu enerji elde edilmesi. Bu da nükleer fizik sadece dolayısıyla arkadaşlar 5. sorunun cevabı Denizli diyebiliriz arkadaşlar. 5. sorunun cevabı Denizli.
Altıncı soruya baktığımızda, 6. soru aşağıdaki fizik bilimini ilgilendiren gereçler ve fiziğin alt alanları eşleştirilmiştir. Buna göre verilen eşleştirmelerden hangileri yanlıştır? Baktığımız zaman pil arkadaşlar, evet, yüklerin hareketi sonucu meydana geliyor. Dolayısıyla pil doğrudur. İkiye baktığımız zaman mıknatıs, manyetizma ile alakalı. Evet, bu da doğrudur arkadaşlar. Elektrik alan çekimi, manyetik alan çekimi oluştuğu için. Dolayısıyla 3'e baktığımız zaman prizma. Burada kırınım, kırılma olayları olduğu için arkadaşlar, kırılma olaylar olduğu için bu neye girer? Optiğe girer. Termodinamik demiş arkadaşlar. Termodinamik neyle ilgileniyordu? Isı olacak, sıcaklık olacak, başlıca terimleri, enerji olacak. Dolayısıyla cevabımız, 6. sorunun cevabı yalnız 3'tür arkadaşlar. Yani Bursa. 7. soruya baktığımızda ilk çağlardaki insanlar günlük hayattaki işlerini kolaylaştırmak için basit makineler tasarlamış, tekerleği icat ederek yük taşımacılığı yapmıştır. Bu bilgiye dayanarak insanların fiziğin hangi alt alanıyla ilgilendiği söylenebilir. Şimdi burada arkadaşlar hareket olayı olduğu için hareket var, bir de kuvvet var değil mi? Hareket artı kuvvet. Dolayısıyla fiziğin alt dallarından hangisiyle ilgilenir arkadaşlar? Hem hareket kuvvet olduğu için arkadaşlar mekanikle ilgilenir arkadaşlar. Cevabımız Adana. Termodinamikle sıcaklıktı. Nükleer fizik çekirdekte meydana gelen oluşumlar, çekirdekte meydana gelen oluşumlar, oluşum. Atom fiziği atom çekirdeğindeki olayları inceler. Elektromanyetizma yük hareketlerini inceler arkadaşlar. Yük, elektriksel alan, yük hareketleri, elektriksel alan gibi olaylar inceler. Dolayısıyla cevabımız Adana. 8'e baktığımız zaman fizikte matematik kullanımı ile ilgili 3 tane öncülümüz var. Yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncüle baktığımızda verilerin toplanmasında matematikten faydalanılır. Birinci öncülümüz doğrudur, evet. İkinci, fizik yasaları matematik ile daha anlaşılır hale getirilebilir. Doğrudur arkadaşlar. İkinci öncülümüz de doğrudur. Üçüncü öncüle baktığımızda matematik fiziğin farklı durumlara uyarlanabilmesi için hesaplama yapmaya yardımcı olur. Üç öncül de doğrudur arkadaşlar. Yani Edirne. Dokuzuncu soruya baktığımızda arkadaşlar yukarıda verilen fiziğin alanlardan hangisi incelenir? Baktığımız zaman şıklarda optik var, elektrik var, termodinamik, nükleer fizik, mekanik. Direkt baktığımız zaman arkadaşlar yük hareketleri sonucu oluştuğu için yıldırım şimşek direkt Bursa diyebiliriz arkadaşlar. Tekrar edelim şimdi optik neydi? Kırınım, yansıma, kırılma olaylarını incelerdi. Kırılma. Termodinamik ısı, sıcaklık, enerji, nükleer fizik çekirdekte meydana gelen tepkimeler, tepkime, Mekanikte arkadaşlar kuvvet hareket olaylarını inceler. Kısaca bu terimleri aklımızda tutarsak sonuca ulaşırız. Kuvvet ve hareket kavramı. 10. soruya baktığımızda fizik biliminin alt alanlarından hangisi aşağıdakilerden biriyle eşleştirilemez? Bakalım mekanik arkadaşlar. Mekaniğe baktığımız zaman hangisiyle eşleşir? Dinamometre ile eşleşir arkadaşlar. Çünkü kuvvetler burada bu gider. Elektriğe baktığımız zaman arkadaşlar, ampul olur arkadaşlar. Bu da gider. C'ye baktığımız zaman termodinamik diyor. Termodinamik ısı sıcaklık enerji olması gerekiyor. Dolayısıyla baktığımız zaman hangisi de uyuşur? Bursa ile uyuşur. Bu da gitti arkadaşlar. Geriye kaldı nükleer fizik. Nükleer fizikte evet atom bombası çekirdek tepkime ile ilgilenir. Bu da gider. Geriye kaldı sadece lazer kaldı. Lazer hangisine girer arkadaşlar peki? Lazer de fiziğin alt dallarından optik kısmına girer. Yani cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. Gelelim 11. soru. Evrende karşılaşılan bazı olaylar şekilde gösterilmiştir. 4 tane resim var. Buna göre bu olaylar fiziğin alt dallarından eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi dışarıda kalır arkadaşlar? Güneşteki patlamalar nükleer fizikle Edirne'ye gitti arkadaşlar. Tüylerin kabarması termodinamikle alakalı. Gökkuşağı oluşumu optikle alakalı. Şimşek çakması elektromanyetizme alakalı. Geriye kaldı katı hal fiziği arkadaşlar. Bizde istenen cevap bu. Katı hal fiziği de kısacası arkadaşlar kristal yapıdaki maddelerin 3 boyutlu hareketini inceliyor. Cevabımız Denizli'dir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Şimdiden başarılar.